Maide 55 Kırık Meal. İnnema veliyyukumu, ancak sizin veliniz, dostunuz kimdir? Allahu, Allah'tır daha. Ve rasuluhu, Rasulüdür daha. Vellezine, o kimseler ki amenu, iman ettiler. Onlardan bedel ellezine, öyle kimseler ki yukimune, ikame ederler, dosdoğru kılarlar neyi? As-salate, namazı daha ve yu'tune, verirler neyi? Ez-zekate, zekatı, ne oldukları halde vehum, halbuki onlar raki'un, rükû edici dirler, boyun eğici dirler. İnnema veliyyukumullahu ve rasuluhu vellezine amenu lezine yuqimune salate ve yu'tune zekate ve hum raki'un. Sizin veliniz, dostunuz ancak Allah'tır, Resulüdür ve rükû edici olarak namazı dosdoğru kılan ve zekatı veren müminlerdir.